Merhaba arkadaşlar, Boğa burcu Mart ayı için kahve falımıza bakıyoruz. Ee, arkadaşlar Mart ayında biraz psikolojik olarak sıkıntılı görünüyorsunuz. Ee, eğer ben iyi değilim diye düşünüyorsanız e, lütfen bu durumun geçici olduğunu unutmayın. Psikolojik olarak kendinizi daha da yıpratmamaya çalışın. Çünkü burada antenleri dikmişsiniz arkadaşlar. Ee, bu psikolojik olarak sıkıntı anlamına geliyor. Ee, herkes dönem dönem bu durumları yaşıyor. Ee, siz de şu an bu durumu yaşıyorsunuz. Yani bunu bir tünel olarak düşünün arkadaşlar. Ee, sanki karanlık bir tünele girdiniz. Bu çok uzun sürmese de birazcık e, sürebilir arkadaşlar. Ama tünelin sonu aydınlık olacaktır. Ee, İnşallah bundan kesinlikle emin olabilirsiniz. Ve siz bu durumdayken arkadaşlar artık e, sanki tahammül e, sınırlarını da aşılmış gibi görünüyor. Artık kimseye tahammül edemiyorsunuz. E, kimseyi çekemiyorsunuz. Her söylenen şeyler sanki zorunuza gidiyor arkadaşlar. E, lütfen bu dönemde e, mümkün olduğunca kimseye sataşmamaya çalışın. E, kimseye ağır cümleler kurmamaya çalışın. Çünkü dediğim gibi bu e, sonu aydınlık olan karanlık bir tünel. Tünel e, bugünler geçecektir. Şu anki psikolojide kuracağınız cümleler e, sonradan pişman olacağınız e, şeyler olabilir. Bu dönem için biraz e, sinirimize, biraz da dilimize hakim olmaya çalışalım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar e, sanki geçmişe takılı kalmış, e, bir türlü yani içinizden atamıyorsunuz geçmişteki bazı şeyleri. E, ama olan olmuş, e, her ne olmuşsa artık e, zamanı da geri getiremiyorsunuz.
Zamanı geri getirip olayları da değiştiremiyorsunuz e, maalesef. Yani ne olduysa oldu. Öncelikle e, bunu içinizden atmanız gerekiyor. Çünkü bu konuda sanki kendinizi suçluyorsunuz. E, vicdan azabı da çekiyor, çekiyor olabilirsiniz arkadaşlar. E, ama bundan vazgeçmeniz gerekiyor. Yani öncelikle kendinizi affetmeniz gerekiyor. Eğer karşı taraf e, kırıcı olmuşsa arkadaşlar e, onu da affetmeniz gerekebilir. E, yani herkes hata yapabilir. E, sadece hataları affedenler dik dururlar. Bunu unutmamaya çalışın. E, kendi sağlığınız, kendi psikolojik e, ruh haliniz için her şeyi affetmeniz gerekebilir. Ve olanları da artık arkanızda e, bırakmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Geçmişte ne olduysa oldu. Önemli olan bugün, bugünü yaşamanızdır. Ve lütfen artık hayatınızı yaşamaya bakmalısınız. Ee, kırgın olduğunuz kişi özel biri ise, e, birlikte olduğunuz e, biri ise dediğim gibi belki de onu bağışlamalısınız. E, tabii ki bu karar e, tamamen size bağlı arkadaşlar. E, ama dediğim gibi şimdiden eğer e, hem kendinizi hem karşıdaki insanı affederseniz belki de sonradan durumlar e, değişebilir. Durumlar daha da iyiye gidebilir. E, düşünmeden aniden verilen kararlar her zaman pişmanlık getirir arkadaşlar. E, sanki sizde de öyle bir durum olmuş. Ani bir karar vermişsiniz e, ve şu an için e, bir pişmanlık içinde olabilirsiniz. Kafanızda soru işareti kalmaması için e, lütfen mantıklı adım atmalısınız. Yani bu problem her neyse ya sizden kaynaklanmıştır ya karşınızdaki kişiden kaynaklanmıştır. Ama dediğim gibi bunu siz kendiniz için affetmeniz gerekiyor. Ee, siz kendi kendinizi her şeyin üstesinden gelen güçlü ve akıllı birisiniz. Her sorunu aşacak güçtesiniz. Ee, yeter ki bunu isteyin ve yeter ki e, sabırlı olun. Siz bunu kabul ettikten sonra inşallah durumlar e, daha da iyiye gidebilir. Siz kendinizi e, daha da çok çok iyi hissedebilirsiniz. Evet, tabağımıza da bakalım arkadaşlar.
Bazı arkadaşlar e, sanki bir konu var e, ve o konuyla alakalı sanki gözleriniz bağlanmış, e, etrafınızda birileri var. O konuyla alakalı sizin e, bir karar vermenizi istiyorlar. Siz de e, körü körüne karar vermek istemiyorsunuz. Ama dediğim gibi gözleriniz sanki bağlanmış ve e, görmeden bilmeden bu kararı vermeniz isteniliyor. Büyük ihtimalle arkadaşlar bu evlilik konusu olabilir. Sanki e, size bir aday bulunmuş ve sizin kabul etmenizi istiyorlar. E, bu kişi sanki başka bir şehirde ya da e, sizin bulunduğunuz yer, yerin çok çok uzağında görünüyor. E, siz de o kişiyle, o aileyle alakalı hiçbir şey bilmiyorsunuz. Eğer bu konuyla alakalıysa arkadaşlar tabii ki karar e, size ait. Ben e, yönlendirmek gibi e, bir e, şeyler söylemek istemiyorum ama e, önemli bir adım atılacak ve bunu iyi düşünmeniz gerekiyor. Her ne kadar e, çevrenizdeki insanlar sizin arkanızda olacağını söyleseler de e, siz bir adım atarsanız sonrasında tek başınıza, başınıza kalacaksınız. İçinizde bir korku oluşmuş arkadaşlar e, bu konuyla alakalı. Ve bu kişi sanki ya maddi olarak e, çok çok iyi durumda görünüyor e, ya da herkesin beğendiği, takdir ettiği biri olarak görünüyor. Ama siz, bu konu sizin hayatınızla ilgili, geleceğinizle alakalı bir durum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi çok çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Ve inşallah vereceğiniz karar en hayırlısı olur arkadaşlar. Evet, falımız burada sona erdi. Ee, tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, üzerinizdeki sıkıntıları en kısa sürede atmanız dileğimle. Ee, kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum hepinize. Hoşça kalın.